Şimdi arkadaşlar benim narsist hepimizin olduğu gibi tanıdığım vardı. Kız aynen bana şöyle diyordu. Oyun benim işim. Sen bana oyunu yolla. Mesela bir erkekle oyun mu oynanacak? Bayılırım diyordu. Hatta antisosyal bir tanıdığım vardı, şey diyordu. Ya ben kurnazım da bu kız benden daha kurnaz diyordu ve sürekli bana şey diyordu. Merve bak işte çevrendekilere güvenme. Ben de kıskancım ya, hemen şey diyordum. Aa diyordum, sana mı yürüyorlar? <laughs> Halbuki niyeymiş? Seni uzaklaştırmaya çalışıyor çünkü özellikle o narsist anlayacak. Çünkü kurnaz kız. Bunun dışında çok mu zekiydi? Dediğimiz gibi şeydi ya. Mesela erkeklere şey diyordum. İşte bana şunu al, bunu al. Yani en pahalı mekana götürüp aldırtıyordu. Ondan sonra şey diyordu. Bir şey hissettin mi falan diyordum hani duygusal olarak. Yo diyordu. Ben diyordu hiçbir zaman aşkı yaşamadım. Hep merak ediyorum ama hep de soruyordu böyle aşk nedir falan. Hiçbir zaman yaşamadım diyordu. Bunun dışında arkadaşlar bilgisayar konusunda iyiydi gerçekten. Hem yorum yazdırmada falan da iyiydi. Çünkü dediğimiz gibi dikkat eksikliği falan yok herhalde bunlarda çok. En üst olma şeyler olduğu için hani bir yani müdür olabilirdi bence. Onu ben sallayamazdım çünkü ben bilmiyorum. Hayatı tamamen böyle mükemmel olayım diye yaşamıyorum. Belki bu yüzden. Yani çoğumuz bu yüzden olmuyoruz bence. Çünkü onlar hep ben mükemmel olayım gözüyle bakıyorlar. Yani sınırsız başarı, güç, anladınız mı? Kendini gösterme. Mesela çok dikkat edin. Bunlar hep böyle müdüre yaranmaya çalışıyorlardır. Hani nasıl desem, hani her şeyi görev edinme huyları vardır. Hani onu da ben yapayım, bunu da yapayım, şunu da yapayım. Yani orada amaç yükselmek, şey yapmak. Bunun dışında ne yaptım biliyor musunuz? Bu antisosyal narsist. Bu böyle affedersiniz. Şimdi antisosyal önde. Şoför. Bacağına bacak bacak üstüne attı. Şöyle oturuyor kız. Böyle yani direkt şey görünüyor. Etek giymişti o gün herhalde. Şort muydu? Her yeri ortada meydanda. Ondan sonra antisosyalle bir saat konuştular. Ama sorunca antisosyal şey diyor. Ya ben onunla konuşmadım. O benimle konuştu. Evet o seninle konuştu da sen o kadar bir de kahkahalar atıyorlar. Böyle flörtleşmeler falan. Sevgilisi vardı yanımızda. Düşünün. Bu kadar tehlikeliler. Sonra yani sen narsist kıza bak. Böyle ne şey yapıyorsun? Götünü başını açıyorsun yani. O ona, o ona yürüdü bir güzel. Üstüne de ben öyle bir şey yapmadım. Evet, sonra borderline kız da bağımlı olduğu için garibim. Ne yaparsa yapsın tamam diyordu.
He, borderline çok mu masum? Ona gelelim. Hayır. <laughs> Şimdi borderline'da da şu var tabii. O da aslında çok eşli arkadaşlar ve peki niye? Çünkü arkadaşlar antisosyal olamayacağını biliyor. Çünkü boşanmış çocuklu. Ya şöyle düşünün, sadakatsiz derin gibi düşünün. Boşanmış çocuklu filan, evlenemeyeceğim diyor. Hani ben nasıl şey yapayım? Hani çünkü adam 3 gün sonra söylemiş. Bağlandırmış kendine 3 gün içinde hızlıca. Bırakamıyor da ama diyor ben başkalarıyla olayım hani şeyiyle. Sonra yani sevgilisi düzgün değil üstüne. Ne yapıyor? O da onu aldatıyor. Eğer düzgün biri olsaydı aldatmayacaktı. Ama antisosyal narsist böyle değil arkadaşlar. Onlar çok eşli yani malum. Böyle.